Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir ofisin dışındaydık. Bugün artık Ankara'da sizlerle bu yine ofis ortamından videomu paylaşmak istedim. Uzunca bir süredir sizlerin yoğun bir ilgisiyle tabii videolarımı düzenli bir biçimde çekmeye çalışıyorum. Bunun için farklı yerlerde de olsam, bazen İstanbul'da, bazen Bodrum'da, bazen Çanakkale'de hiç önemli değil. Sizlerle yine hukuki konuları tartışmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü aslında mobil çalışmanın ya da mobil çalışabilmenin avantajlarını avukatlar çok iyi yaşıyorlar artık günümüzde. Zaten birçok sistemi internet üzerinden, hatta dilekçelerimizi bile U Y A P üzerinden yollayabiliyoruz. Bu açıdan da bizim mobil oluyor olmamız bence önemli bir avantaj. E tabi sorularınız yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Bu beni hem mutlu ediyor hem de biraz onlara fazlasıyla cevap veremediğim için de üzülüyorum ama genellikle de soruları biriktirip bir kısmını yorumlar kısmından hemen cevaplandırmaya çalışıyorum. Bir kısmında bazı özel videolar çekerek yine sorularınızı videolar aracılığıyla da cevaplandırdığımı söyleyeyim. Evet, bu aslında uzun bir giriş oldu ama önemli bir hatırlatmaydı bence. Ama bugün çok önemli bir noktayı, belki de şu anda Türkiye'deki ekonomik kriz nedeniyle birçok kişinin hayallerinin ötesinde olan ev alma, araç alma gibi faaliyetlerin bir finansman aracından bahsedeceğim. Oldukça aslında eski bir yöntem. Annelerimizin, teyzelerimizin ve şu anda birçok kişinin de uyguladığı bir gün yöntemi gibi düşünebilirsiniz tırnak içerisinde. Yani günlerde insanlar nasıl altın biriktirerek birikim yapmaya ve onunla bir şeyler almaya çalışıyorlarsa bunun daha modern hali, daha geliştirilmiş ve tabii ki bir kanuni zemine oturtulmuş hali üzerinden de şu anda birikimler, tasarruflar değerlendirilmeye çalışılıyor. Önemli bir konu. Aslında iki bin yirmi bir yılına kadar bu konu biraz muğlak ve düzenlenmemiş haldeydi. Birikimli bir tasarruf edinme şekliydi. El birliğiyle bir mal edinme şekliydi. Biraz kooperatife benziyordu. Biraz biraz önce aktardığım gibi işte hanımlarımızın günlerde altın toplamasına benziyordu. Ama şu anda artık yasal bir zemine oturtulmuş ve çok önemli, çok önemli bazı büyük yatırımların finansmanını sağlayan bir rol almış diyebiliriz. Nedir bu? Tasarruf sistemleri, hatta kanundaki ifadesiyle tasarruf finansman şirketleri. Bunun birçok örneklerini televizyonlarda, internet sitelerinde görüyorsunuz. İşte en meşhurları Evim Evim, Fuzul Evim gibi birçok farklı adla bu sistemi uygulayan kişiler var. Hatta şunu da belki rahatlıkla görüyorsunuzdur, hafızanızda kazınmıştır. İşte faizsiz ev sahibi ol, işte birikimlerini hemen değerlendir, kefilsiz, teminatsız Bu evi sana satın alalım şeklinde çok böyle cezbedici reklamlar yayınlanıyor. Bu reklamların tabii önemli bir reklam olduğunun altını çizmemiz lazım. Her ne kadar kanundaki ifadesiyle faizsiz bir finansman modeli olsa da aslında paranın zaman maliyetini daha önce alınan ücretlerle ödettiriyorlar. Tabii kimse babasının hayrına bu sistemleri kurmuyor, bu organizasyonları yapmıyor. Herkesin amacı bu şirketlerinde olduğu gibi kar elde etme amacı. Onun için bu şirketlerle işbirliği yapmak, bu şirketler üzerinden ev, araç ya da başka finansmanlar sağlamak amacıyla e, faaliyette bulunmak isteyen vatandaşlarımız çok ama çok dikkatli olmalı. Şu anda biraz önce de hatırlattığım gibi iki bin yirmi bir yılından itibaren bir yasal zemine oturdu. Onun öncesinde çok daha tehlikeliydi, çok daha farklı sıkıntıları vardı. Çünkü bir denetim eksikliği vardı. Her aklına esen bir şirket üzerinden bunu yapma çalışmasındaydı. Çok fazlasıyla zaten bu yönde şirketler oluşmuştu ama iki bin yirmi bir yılından sonra bu şirketler B D D K denetimi, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme lisanslandırılmasıyla birlikte, kurumu tarafından lisanslandırmayla birlikte daha sistemli bir hale geldi. Yani lisansı olmayan bir şirket üzerinden bu tür çalışmalara girmek zaten başta hata. Şimdi biraz önce söylediğim gibi altı bin üç yüz altmış bir sayılı Finansal Kiralama, Faktoring, Finansman ve Tasarruf Finansman Şirketleri Kanunu'nda tanımlanıyor. Bakın zaten öncesindeki birçok finansal kiralama, faktoring falanları değerlendirebiliriz. Onlar ticari hayatın zaten uzunca bir süredir hayatın içerisinde olan durumlarıydı ama tasarruf finansman şirketleri daha çok ama çok yeni ve şu anda da bankacıların vermiş olduğu faiz miktarları vatandaşları bankalardan geriye çektiği için ya da bankayla çalışma arzusunu azalttığı için ya da bankaların kredi verme noktasında isteksizliği nedeniyle bunlara yöneliyor. Çok ciddi büyük finansmanları yönettiklerini söyleyebilirim bu şirketlerin. Şimdi bu şirketlerle çalışırken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktaları, müşteri odaklı bazı önemli noktaları tabii biz bir gayrimenkul hukuk kanalı olarak aktarmamız gerekiyor. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada kanunumuzun otuz dokuzuncu maddesinin A bendi aslında çok önemli bize bilgiler veriyor. Ben oradan bazı çıkarttığım noktaları sizlerle paylaşacağım. Ama ona geçmeden önce aslında bu sistemin ne anlam ifade ettiğini de yine kanundaki tanımından hareketle açıklayalım. Diyor ki tasarruf finansman sözleşmesi belirli bir tasarruf tutarı ve dönemi karşılığında müşteriye finansman hakkı sağlayan ve faizsiz işleyen bir sözleşmedir diyor. Evet, bir sözleşme.
Ee, dediğim gibi insanlar belirli tasarruflarını işte belirli taksitlerle belirliyorlar. Bazı sistemler var çekilişsiz, bazı sistemler var çekilişli. Bunların çok fazla farkları var. Çekilişli olan sistemde siz aslında bir altın gününe katılıyormuş gibi bir tasarrufta bulunuyorsunuz ve çekilişin sonunda belki önce belki sonra malı almanıza finansman sağlıyorsunuz. Bazıları çekilişsiz sistem, çekilişsiz sistemde daha farklı bir ödeme takvimi var. Bu ödeme takviminde tabii ki yine çok net bir biçimde paranın zaman maliyeti hesaplanarak bir ödeme belirleniyor. Ama burada vatandaşlarımızın özellikle bu sistemi tercih etmesinin iki nedeni var. Birincisi, bankacılık nitelikleri itibariyle bazı sorunlu görünen ya da krediye ulaşmakta sıkıntı olan, sıkıntısı olan vatandaşlarımız bu sistemi tercih ediyorlar. Bir de öncesinde faiz ödemediğini ya da işte belirli bir miktarı daha az ödediğini ya da işte ilerleyen aşamada paranın tamamını ödettirdiğini düşünerek bu sisteme dahil olunuyor. Bir teminat alınmıyor. Bu teminatlar, senetler gibi, ipotek altına alınma gibi bir durum söz konusu değil. Onun için buradaki avantajlar vatandaşlar nezdinde daha çok kabul görüyor. Ama şimdi ben tabii bir finansçı değilim. Bunun hesaplamalarını yapan finansçılardan edindiğim bilgiye göre total olarak aslında bu sisteme çok daha fazla bir maliyetle katlanmak durumunda kalıyorsunuz bankaya nazaran. Ama tabii herkesin farklı farklı düşüncesi var. Yine de tekrar etmek gerekirse siz bu sisteme dahil olduğunuz zaman önemli haklara sahipsiniz. B D D K'nın düzenlemeleri var, ilgili kanun düzenlemeleri var. Onlar neler? Onlara bir bakalım. Hemen bilgilendirme hakkı en önemli hak. Zaten aslında ön ödemeli konut sözleşmelerinde de yine tüketici mevzuatımız çerçevesinde kullanılması gereken bir hak. Siz burada sözleşmenin hangi hakları içerdiğini ayrıntılı bir biçimde öğrenme hakkına sahipsiniz. Bunun detaylarını, sözleşmenizde ne olduğunu, hangi dönemde birikimli dönem olduğunu, hangi dönemde finansmanı sağlayacağını, hangi dönemde taksitlerin ödeneceğini, hangi anda çıkarılırsa paranın iade edileceğini, cayma hakkınızın bulunup bulunmadığını, faiz ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz, organizasyon bedeli, bunlarla ilgili ayrıntılı bir bilgilendirme yapılması gerekiyor. Bu bilgilendirmenin ötesinde eğer talep ediyorsanız size ilgili bilgi formlarının da fotokopilerinin mutlaka sunulması gerekiyor. Bu en önemli haklardan biri ki bu bunu çoğu zaman ben atlandığını görüyorum. İnsanlar sadece oradaki reklamlarda işte faizsiz, kredisiz, hiçbir şekilde teminat olmaksızın bir ödeme takvimine girdiğini düşünüyor. Halbuki böyle değil. Önemli sınırlamalar, önemli bazı sıkıntılar oluşabilir. Onun için bilgilendirme hakkına mutlaka sahip olun. Bunun dışında tabii en önemli ve ilk Akla gelen soru, acaba ben bu sisteme dahil olursam cayma hakkım var mı? Kanunun otuz dokuzuncu maddesinin A bendi zaten bunu bize açıkça söylüyor. Diyor ki on dört gün içerisinde hiçbir mazeret göstermeksizin siz cayma hakkına sahipsiniz. Bu cayma hakkını kullandığınız zaman bu sisteme girmek için ödediğiniz organizasyon bedelini de eksiksiz bir biçimde alabilirsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Bu organizasyon ücretine ilişkin birçok mahkeme kararı var. Hatta Yargıtay'ın çok yeni tarihli kararları var. Diyor ki Yargıtay kanundaki açık ifade gereğince eğer siz bu cayma süresi içerisinde bir organizasyon bedeli ödediyseniz bunu tam eksiksiz bir biçimde iade yükümlülüğü vardır diyor. Yine Yargıtay'ın üçüncü Hukuk Dairesi iki bin yirmi beş tarihli çok yeni tarih kararlarında. Ama siz sisteme dahil oldunuz ama bu sistemden daha sonra çıktınız. Yani feshettiniz aslında. E burada o zaman durumlar biraz farklılaşabiliyor. Burada en önemli nokta nelerin ödeneceği. Yani siz eğer sözleşmeyi feshederseniz bu sözleşmenin feshi durumunda organizasyon ücreti ödenip ödenmeyeceğini e, bence net bir biçimde bilmelisiniz. Burada e, Yargıtay'ın çok net kararları var. Yargıtay diyor ki organizasyon ücretleri iade edilmez diyor. Edilmeyebilir çünkü şirket bunun için size bir hizmet vermiştir diyor. Ama neleri alıyorsunuz? Tasarruf birikimi, varsa getirisi mutlaka tahsil edilmesi gerekiyor. Yani iade edilmesi gerekiyor. Ve burada da süre belirlenmiş. En geç altı ay içerisinde bu sürenin içerisinde iadelerin gerçekleşmesi lazım. Burada da hemen tabii yine uyuşmazlıklar çıkabiliyor. Bazı vatandaşlarımız bunu beklemeden taleplerde bulunabiliyor. Ödeme, ta- ödeme emirleri gönderebiliyor. İcra takipleri yapabiliyor. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir nokta. Yine istinaf mahkemesi kararlarına da konu olmuş bir durumdur bu. Eğer bu altı ay içerisinde ödeme yapılmadığı gerekçesiyle siz bir takip başlatıyorsanız buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü diyor ki kanun en geç altı ay içerisinde iade edilmesi lazım. Yani alacağın muaccel olması lazım. Alacağın vadesinin gelmiş olması lazım. Eğer siz bu vadeden önce takip başlatırsanız, dava açarsanız, örneğin tüketici hakem heyetine başvurursanız orada hukuki yarar yokluğunuz nedeniyle davanız reddedilebilir ya da talebiniz reddedilebilir. Buna da çok dikkat etmeniz lazım. Buradaki hem organizasyon bedellerine ilişkin hem de fesih haklarına ilişkin değerlendirmede O alacakların muaccel olup olmadığını bir sorgulamanız, değerlendirmeniz lazım. Yine organizasyon ücretleri alınabileceğini unutmamanız lazım ki zaten sistemin asıl bence gelir kaynağıdır. Bu gelir kaynağı üzerinden önden bir para alabiliyorlar. Bunun dışında teminat alınmadığını söyleyelim. Bu konuda ipotek, senet, rehin gibi herhangi bir teminatın alınamayacağı hem kanunda hem de ilgili yönetmelikte açıkça düzenlenmiş. Burada grup işleyişinde de bazı haklar var. Yani buna da ilişkin bazı kararların olduğunu da söyleyeyim. Size bir çekiliş sistemli eğer bir tasarruf imkanına dahil olacaksanız burada grup başlamadan önce en az yüzde kırk müşterinin katılımı gerekiyor ve grup başlamadan önce de herhangi bir ödeme alınamıyor. Dolayısıyla bu grupların başlayıp başlamadığına dikkat etmeniz lazım. Organizasyon ücreti, herhangi bir başka adla yapılacak bir ödemenin alınmayacağını bilin. Burada da Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi'nin iki bin beş tarihli bir kararı, bin dokuz yüz yirmi beş esas sayılı kararında diyor ki grup dolmadan alınan ödemeler hukuka aykırıdır diyor. Çünkü kanunda açıkça emredici bir hüküm var. Aslında buradaki bu düzenlemelerin amacı o tasarruf şirketlerinin düzenlenmesini ve aslında karşılığı olmayan para toplamasını engellemek ve tabii ki sistemin biraz da saadet zinciri haline dönmesini engellemek. Çünkü bunu B D D K lisansı olmayan firmalar da yaptığını görüyoruz el altından kanuna aykırı bir biçimde. Bunları asla tevessül etmeyin çünkü burada çok ciddi riskler altındasınızdır. Bazen çok daha avantajlı görünebilir. B D D K lisansı olan firmalardan çok daha karlı görünebilir ama paranızı kaptırma riskiniz çok daha yüksektir. Onun için buna aman ha aman dikkat edelim diyorum. Yine hemen aklımıza gelen böylesi bir riskle karşılaştığımız zaman ne gibi bir yol izleyebiliriz? Biliyorsunuz bu bir tüketici işlemidir. Tüketici işlemi olduğu için kanundaki mutlaka hususlara dikkat etmeniz lazım. Ve eğer burada net bir biçimde şunu söylememiz lazım. Tüketici işlemlerinde mutlaka öncelikle kanuni bedelin altındaysa mutlaka tüketici hakem heyetlerine başvurmanız gerekiyor. Burada yüz kırk dokuz bin liranın altında il tüketici hakem heyetlerine başvurmanız lazım. Onun dışında eğer bunun da üzerinde bir bedelle talepte bulunacaksanız tüketici mahkemelerine tabii ki önce arabuluculuk şartını da yerine getirerek, bir, bir dava şartı biliyorsunuz. Bu dava şartını yerine getirerek de dava açabilirsiniz. Bu taleplerde bulunabilirsiniz. Burada son olarak şöyle toparlayalım. Bir kere sözleşmeleri mutlaka okumadan, bilgilendirmeleri detaylı bir biçimde yapmadan istenildiği kadar büyük firmalar olsun bu firmaların yapmış olduğu sözleşmelere imza atmayın. Çünkü daha sonra ödeyemeyeceğiniz takvimlerle ya da beklediğiniz sonuçlarla ulaşamayabilirsiniz.
Bunun dışında biraz önce de söylediğim gibi B D D K'nın internet sitesinde bulunan lisanslı firmalarla çalışmaya özen gösterin. Çünkü kanuni altyapısı dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında oturtuldu. Burada lisanslanma yapılmayan şirketlere lütfen güvenmeyin. Bunun dışında e, organizasyon ücreti cayma hali dışında öden, iade edilemeyeceğini hatırlatmakta fayda var. Grupların yüzde kırk dolmadan herhangi bir ücretin talep edilmesinin mümkün olmadığını, eğer böyle bir talep söz konusu olursa lütfen ilgili şirkete hatırlatın ve ciddi mağduriyetlerin önüne geçilmesine de engel olun. Eğer böylesi bir durum söz konusuysa tüketici hakları çerçevesinde önemli davaların ya da işte hakem başvurularının, belki de idari başvuruların CİMER yoluyla falan da yapılabilir. Ama umarım hayallerinizdeki evlere, umarım hayallerinizdeki araçlara kavuşursunuz. Maalesef Türkiye şu anda finansman noktasında büyük sıkıntılarla uğraştığı için bunlar çok daha büyük şirketler haline gelmeye başladılar. Herkes de bana soruyor, ya bu şirketlere acaba girmem gerekir mi? Ya da bu şirketler aracılığıyla ev almakta sıkıntılar oluşabilir mi? Bu biraz önce bahsettiğim hakları da dikkate alarak hiçbir sıkıntı oluşmaz. Tabi bu bir <laughs> yatırım tavsiyesi falan değil. Yine de çok dikkatli olun derim. Çünkü insanların birikimleri Türkiye'de özellikle tek bir atımlı kurşun, o kurşuna dikkat etmemiz lazım. Evet, kanalımız yüz bin aboneye doğru çok yaklaştı. Yani artık şu anda doksan bine geldik neredeyse. Onun için lütfen kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizlerle çok daha fazla gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımlarda bulunabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.